Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Üniversite sınav sonuçları açıklandı. Umarım hepiniz beklediğiniz güzel sonuçları almışsınızdır. Umarım herkes istediği bölüme yerleşir. Daha önceki videomda bahsettiğim konulara değineceğim bu videoda. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle stajdan başlayalım. Ege Üniversitesi'nde birinci yılınız bittikten sonra yaz tatilinde otuz iş günlük bir staj süreniz oluyor. Daha sonra ikinci yılınızı okuyorsunuz ve bu şekilde bölümü bitirmiş oluyorsunuz. Mesul müdürlükten başlayalım. Mesul müdür nedir? Öncelikle bir optik mağazanın açılması için mutlaka optisyenlik diplomasının olması gerekiyor. Diplomanızla mesul müdür olduğunuzda tüm yasal işlemlerden siz sorumlusunuz. Herhangi bir yanlış bir şey olduğunda da mutlaka sizi sorumlu tutar. Denetime geldiğinde mutlaka sizi ararlar. S G K'ya, ilçe sağlığı hep siz hesap verirsiniz. Mesul müdürün maaşı nedir? Çalışma koşulları nasıldır? Bunlardan bahsedelim. Mesul müdürün maaşı küçük mağazada çalışıyorsanız eğer işverenize bağlı olarak bulunduğunuz şehre, çalıştığınız mağazaya göre değişebiliyor. Ama genel ortalamaya baktığımızda asgari ücret alınıyor ve asgari ücretin üzerinden diplomanızı kiraladığınız için ek ücret almanız gerekiyor. Küçük bir mağazada mesul müdür olursanız iş tanımınız nedir? Ne işler yaparsınız? Bundan bahsedelim. Küçük mağazada optisyen olarak çalıştığınızda her türlü işi yapıyorsunuz arkadaşlar. Temizlik, atölye, satış, reçete girme, her şeyi yapıyorsunuz. Aklına gelebilecek her şey. Sadece diplomanızı kiraladığınız için ek ücret talep ediyorsunuz. Büyük mağazalarda çalıştığınızda maaş konusunda çok bir fikrim yok. Öyle bir tecrübem olmadı. Çevremde de henüz öyle tecrübe eden bir arkadaşım da olmadığı için çok bir fikrim yok ama hemen hemen aynıdır diye düşünüyorum. Büyük mağazada çalışma koşullarına gelirsek de büyük mağazalarda çalıştığınızda temizlik işlerine falan çok fazla girmiyorsunuz. Yani sizden altı varsa sadece mağazanın işleyişinden sorumlu oluyorsunuz. Küçük mağazalarda çalıştığınızda diplomanızı kiralamanıza rağmen asgari ücretle çalışmaya devam ediyorsunuz. Yani ekstradan diplomanızı kiraladığınız için size bir ücret vermiyorlar. Ya da farklı taleplerle gelebiliyorlar. Diyorlar ki hani sen Diyorlar ki sen diplomanı ver, biz diplomanı kullanalım, senin dükkana gelmene gerek yok. Böyle bir şey kesinlikle kabul edilemez arkadaşlar. Eğer o işverene siz diplomanızı kiraladıysanız mutlaka ama mutlaka o mağazada bulunmanız gerekiyor. S G K'dan ya da ilçe sağlıktan bir denetimci geldiğinde bir saat içerisinde o mağazada bulunmanız gerekiyor. Eğer bu gibi şeylere dikkat etmezseniz, kiralarsanız, dükkana hiç uğramazsanız cezayı alacak olan kişi de sizlersiniz. Yani eğer bir işverene diplomanızı kiralamaya karar verdiyseniz mutlaka ama mutlaka koşulları, şartları daha önceden konuşun ve asla kiralama ücretini almayayım, asgari ücrete devam edeyim gibi bir şeye girmeyin. Mutlaka hakkınızı alın arkadaşlar. Çünkü sizin diplomanız olmadan hiç kimse bir optik mağaza açamaz. Daha sonra farklı bir iş yeri buldunuz. Orada da e, mesul müdür var. Herhangi bir diploma ihtiyacı yok. Normal optisyen olarak çalışacaksınız.
Buraya işe başladığınızda da genel olarak asgari ücret veriyorlar. Bazı firmalar prim sistemine geçiyor. Daha büyük, bir tık daha şubeleşmiş mağazalar e, vardiya sistemine geçiyor. Daha da kurumsal firma var. Yani herkesin bildiği. O firmada aslında çalışma olanakları daha iyi. Prim, yemek, yol, mesaiye kalırsanız mesainiz gibi avantajları da elde edebiliyorsunuz. Ama normal bir optik mağazada çalıştığınızda maalesef mesaiye kaldım ya da hani resmi tatilde çalıştım, çift mesai vermeniz gerekiyor. Şöyle böyle gibi şeyleri kesinlikle kabul etmiyorlar, vermiyorlar. Asgari ücret veriyorlar ya da ilk başta anlaştığınız şekilde maaşınızı alıyorsunuz. Ben mezun olduğumda bir kurumsal firmada çalışmak istemedim. Evet, kurumsal firmada çalışma olanakları belki daha iyi, daha rahat çalışıyorsunuz, hakkınızı daha çok alıyorsunuz. Ama işi tam olarak öğrenemezsiniz arkadaşlar. Mutlaka optik bir mağazada çalışarak daha iyi öğrenirsiniz. Tabii ki girdiğiniz optik mağazaya göre de değişebiliyor bu. İlaveten eklemek istediğim bir şey de var. Sadece optisyenler çalışmıyor optik mağazalarda. El becerisi olan, satış yeteneği olan kişiler de çalışabiliyor, görev alabiliyor optik mağazalarda. Ama tabii ki bizim gibi diploması olmadığı için bir optik mağaza açamıyor. Aslında bence bana göre bir optik mağazada her zaman bir optisyenin çalışması gerekiyor. Çünkü dışarıdan gelen biri daha çok satış odaklı çalışıyor. Biz optisyen olduğumuz için, kendi mesleğimiz olduğu için ve bunun eğitimini gördüğümüz için daha çok insanların göz sağlığına değiniyoruz. Ama dışarıdan gelen bir insan satış odaklı ilerliyor. Yani bu çok sağlıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta biz görme sağlığı uzmanıyız. Bunun eğitimini görüyoruz ve halkın sağlığını daha çok düşünüyoruz. Ama tabii ki dışarıdan gelen bir insan bizim aldığımız eğitimleri almadığı için daha çok satış odaklı bakıyor. Yani bence her zaman bir optik mağazada bir optisyenin çalışması daha sağlıklı, işleyişin daha sağlıklı olmasını sağlar. Mesul müdürlük, normal optisyen olarak çalışmak ve bir diğer seçeneğiniz de kendi mağazanızı açmak. Kendi mağazanızı açmak şu an birazcık masraflı arkadaşlar. Şu anki ekonomik koşullara baktığımızda başlangıçta tabii ki de bir makine almanız gerekiyor. Fokometre almanız gerekiyor. Gerekli araç gereçleri almanız lazım. Şu an bunların fiyatları inanılmaz arttı ki ikinci el olmasına rağmen sıfır almaya kalksanız çok çok daha maliyetli. Tabii ki de bu dükkanı doldurmak için belli çerçeve almanız lazım. Belli sayıda doldurmanız lazım rafları. Çerçeve maliyetleri de inanılmaz arttı. Şu an bir dükkan açmak isteseniz bayağı bir pahalıya patlar. En çok merak edilen konulardan birine gelelim. Geleceği var mı? Önceden daha iyiymiş aslında bu meslek. Şu an çok fazla bizim sektöre girmeye çalışan kurum, kuruluş ve insanlar var. Yani mesela internetten lens satışı yasal değil. İnternetten lens satılıyor. Güneş gözlükleri satılıyor. Numaralı gözlükler, işporta gözlükler satılıyor. Mağazaya girdiğinizde ya da yolda yürürken bir güneş gözlüğüne ya da numaralı bir gözlüğe rastlayabilirsiniz. Bunlar inanılmaz sağlıksız. Kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Ama maalesef insanlar göz sağlığından çok maliyetine önem veriyor.
Ve bu konuda çalışma yapılıyor ya da yapıldığını söylüyorlar. Herhangi bir çözüm elde edilemiyor. Maalesef hala daha satışları durdurulamadı. Durdurulsa aslında bir tık daha iyi olur. Ama durdurulamadığı için maalesef bunlar bizim mesleğimizi gerçekten çok kötü etkiliyor. Yani bunlara çözüm bulunamadı. Daha ilerleme kaydedemedik maalesef. Ataması var mı? Bu konuya gelelim. Atama için de uğraşılıyor ama henüz atama yapılamıyor. Biz aslında sağlık sektörüyüz ama en görünmeyen, en itilen, kakılan bir sağlık bölümüyüz. Kimse bizi görmüyor. Hani çok fazla bizim isteklerimiz gerçekleşmiyor. Çok yardımcı olamıyorlar. Bu problemlerin çok önüne geçemiyoruz. Bu şekilde sektörün gerçekten kötü yanları var ve düzelmesini umuyorum inşallah bir an önce. Diğer merak edilen konulardan biri fizik, sayısal dersler. Evet, sayısal ağırlıklı bir bölüm. Ben de üniversiteye gelmeden önce araştırmıştım ve sayısal ağırlıklı bir bölüm olduğunu biliyordum. Aslında gözümü karartarak geldim. Ben yabancı dil çıkışlıyım. Mat birim bile çok kötü. T Y T'de altı soru falan yapmıştım. O bile benim için gerçekten büyük bir başarıydı. Ama artık hani bu bölüme geldim, mecburum geçmek zorundayım. Alttan ders almak istemiyorum kesinlikle. Onun için benim tek avantajım ezberimin çok iyi olması oldu. Ben çünkü fizikten finalde ve vizede bayağı bir düşük not almıştım gerçekten. Bütte falan üç dört gün bütün formülleri ezberleyerek girdim. O şekilde ancak verebildim derslere. Ama dediğim gibi gerçekten sayısalım inanılmaz kötü. Hani yapabilir miyim gibi bir aklınızda soru olduğunda bir kendinizi değerlendirin. Tabii ki bir e, öz eleştirinizi yapın objektif bir şekilde. Ama her zaman da diyorum, ben yapabildiysem herkes yapabilir. Dediğim gibi benim avantajım ezber oldu. Onun sayesinde geçebildim bu dersleri. Bu videoda tercih döneminde ilk akla gelebilecek soruları cevaplamak istedim. Sizin bana yöneltmiş olduğunuz yorumlardan da ilham alarak bu videoyu hazırladım. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa mutlaka yorumlara yazın. Merak ettiğiniz şeyleri mutlaka yazın. Net, sağlıklı bilgilerle size her zaman dönüş yapıyor olacağım. Yorumlara yazdığınızda mutlaka dönüş yapıyorum. Umarım video size faydalı olmuştur, fayda sağlamıştır, katkım olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hepinize teşekkür ederim.